Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Omsi 2'de güzel modlarla devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün de Setra Matrix'imiz var ama külüstür bir araç gene bozuldu. İdare edecek kadar bir şeyler yaptım arkadaşlar. Umarım bizi götürür. Şöyle bagajları falan bir kapatalım. Bu arada benim fırça vardı. Nerede acaba? Diğer arabada mı kaldı ki? Neyse arkadaşlar, biz zaman harcamayalım. Şöyle aracımıza bir geçelim. Hattımızı yazdık. Bizi götürecek kadar bir şeyler yaptık arkadaşlar. Aracımızı şöyle bir tanıtalım. Yaklaşık 12 ay önce bu araçta bir video çekmiştim arkadaşlar. Çok sevildiği için tekrardan yollara koyacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir yanaşalım bakalım. Yolcularımızı alalım. Ve ana durağımıza doğru ilerleyelim. Daha süremiz, vaktimiz gelmedi arkadaşlar. Şöyle yapalım. O zamana kadar bir yönümüzü verelim. Burası kaçtı acaba? 2 miydi, 1 miydi? Burası 1'di galiba. Bir deneyelim bir dakika. 1 miymiş? 2 olması lazım. Yolcular bakalım gelecek mi? Evet, 2'ymiş bu arada arkadaşlar. Yolcular binsin. Onlar bine dursun. Biz de ne yapalım? Biz de arkadaşlar şu havalandırmaları bir açalım. Çünkü gerçekten çok sıcak. Bakın şu şekilde yapıyorsunuz. Sarı yandığı zaman şu yukarıdakiler açılıyor arkadaşlar. Böyle bir sistem var. Teyip falan var. Hepsi çalışıyor. Bir de şu teyzenin oradaki camı ve şu yarım kafalı abinin oradaki camı da açalım arkadaşlar. Evet, birazdan kalkacağız. Herkes binsin. Tamam mıyız? Haydi bismillah.
Bir 5-6 yolcumuz var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda hatta daha fazla. 8-9 tane var. Aracımızın kornası böyle. Silecekler. İşte iç ışıklar hepsi falan yanıyor arkadaşlar. Çok güzel bir mod. Ücretsiz ve efsane mod arkadaşlar. Yani sürmesi çok zevkli. İşte seslendirmeleri olsun. Açılan bütün fonksiyonları var. Yani çoğu otobüste olmayan olaylar bu otobüste var arkadaşlar. Sürmesi de çok zevkli. Setra'nın Matrix ve yaklaşık 20-25 tane de renk seçeneği var. Ve model seçeneği çok arkadaşlar. İşte vitesli, otomatik. Nasıl isterseniz. Ya bizde vites de var normalde ama otomatik bunun güzel oluyor arkadaşlar. Her otobüsün farklı bir tadı var. Ama bütün fonksiyonlar çalışıyor. O çok güzel. Biraz direksiyon bunda sert arkadaşlar. Eski otobüs. Sonuçta eski olduğu için. Kapı açıkta gidebiliyorsunuz. Hani bunu manlarda çok yapamıyoruz. Hatta kapı açık gidelim bile. İnecek yolcu için bir uyarı sistemi var. Ekrandaki bütün ışıklar çalışıyor arkadaşlar. Cama su verebiliyorsunuz. Havalandırmalar var. Kalorifer var. Bilet de kesebiliyorsunuz bu arada. Ben bileti çok sevmediğim için kullanmadım ama. Evet. Tamam mı? Bu arada yolcular düşük sıcaklıktan diyor. Sövüyor diyor. Bir dakika. Ha, bu araçta klima yok. Bu eski bir araç. Ama havalandırma açabiliriz. Şunu bir kaldıralım. Bir dakika bakmam lazım. Havalandırmamız neredeydi bunun? Şunlardan biriydi. Buymuş. Havalandırma açabiliriz. Hani başka yapabileceğim bir şey yok. Hadi bir de camımı açayım. Kapıyı da kapattık. Devam.
Arkadaşlar istediğiniz bütün modları yazın. Biz Omsi'de körüklü otobüs, çift katlı otobüs, yolcu otobüsü, Ankara Ego, İstanbul İETT, işte İzmir, Antalya, Erzurum, bütün hepsini belediye halk otobüslerini yaptık neredeyse. Hatta araba modları da yaptık biliyorsunuz. Tofaş falan da sürdük. Şimdi de kamyona hazırlanıyoruz otobüs oyununda. Evet, bayağı bir yolcu alacağız bu arada. İşler açıldı. Kalkıyorum yavaş yavaş, binin. Otomatik olunca arkadaşlar yani frenden ayağınızı çekin gidiyor zaten. Almanları biraz alıştıralım Türk kültürüne. Otobüse biraz böyle hareketli halde binsinler. Arkadan falan binsinler. Evet, şu an istikamet arkadaşlar. Merkez tren istasyonundan ilerleyeceğiz. Devlet Hastanesi, ondan sonra MediaMarkt, Bauhaus, BP benzinliği. Sonra arkadaşlar ana yol üzerinden bizim ilk durağa gideceğiz. Gel üstüme çık. Şu ikinci bizim durak normalde ama yolcu yok. İç aydınlatmalar falan çok güzel arkadaşlar. Akşam olsaydı çok net bir şekilde belli oluyordu. Hatta şöyle ışıkların hepsini de şöyle açabiliyoruz. Bir sürü ışık var. Hatta şurada da bir ışık var ekstra. Zaten ekrandan görüyorsunuz arkadaşlar açtığım ışıkları. Fren sistemi de çok iyi. Yani eski otobüs olmasına rağmen ben eski otobüsleri daha çok seviyorum arkadaşlar açıkçası. Evet, bu arada yolcu varmış, inecek. Kapımızı açalım. Bakın arkadaşlar, sarı yandığı zaman yolcu inecek var işareti. Kırmızı da şu an kırmızı sönecek zaten. O da kapının açık olduğunu gösteriyor. Bakın yolcumuz da indi zaten bir kişi.
Onun dışında akü, marş, işte arkadaşlar aydınlatmalar, ASR, cam suyu, silecek, hepsinin ışıkları var arkadaşlar. İşte dörtlü falan şöyle göstereyim. Sis lambası var. Şöyle sinyalimizi göstereyim. Evet, yolcu inecekmiş. Onu da dönüşte indirelim. Şu Mercedes'e bir yol verelim arkadaşlar. Mercedes bekleyeceğim, kusura bakma, ışık yanıyor. Almanya'da cezalar büyük arkadaşlar, öyle ışıkta geçmiyorsunuz. Lütfen yorumlara ışıkta geç falan yazmayın. Evet, ön kapı açık. Arkayı açalım. Kaç kişi indi? Bir kişi mi indi? Kapatıyoruz. Şöyle de kapatalım. Yolcular da yanıyor galiba ya. Allah Allah. Sıcak sıcak deyip duruyorlar. Tamam, iki kapıyı da açayım diyeceğim. Yoksa arkadakiler intihar eder. Önü açalım bari. Yani şu normalde bu araçta klima yok da şunu bari nasıl yapalım? Buna bir şey yapamam. Kalorifer. Yani açtık her şeyi. Tavanı açtık, camları açtık. Bir de arkadaşlar havalandırmayı açtık yani. Daha ne yapayım yani. Sen ne yapıyorsun? Koltuk. Lan bu kapı açık mıydı? Binen yolcular yanıyor arkadaşlar. İçeridekiler de çok sıkıntı yok. Onlar alıştı. Yani şu anda şöyle baktığım zaman derecemiz yanlış mı acaba? Eksiği gösteriyor ama umarım yanlıştır. Evet, inecek yolcu var. Şöyle sağ sinyal çakalım. Lan lak diye duruyor adamlar ya. Kırmızılarda geçmek lazım. Atlayın. Bir bakalım arkadaşlar durum ne? Güzel, yolcular bayağı dolu dolu.
Çift kapılı otobüsleri kullanmak kolay arkadaşlar. Hangi kapıdan kim inecek falan derdi olmuyor. Evet, inecek yok galiba. Binecek var. Bu arada buradan dönmemiz lazım. Sol aynanın arkadaşlar biraz görüşü değişik. Onun için şöyle bir tur daha dönmeniz lazım. Yani direkt gözükmüyor. Buna göre bir kamera ayarı yok arkadaşlar, yani onu söyleyeyim. Sağ ayna da öyle, yani kafanızı çevireceğiniz şeklinde yapmışlar. Aslında gerçekçilik yönünden bence daha iyi ama sürerken zor oluyor biraz. Sol ayna da önemli yani. Ama sanki araçta turbo var, birden fırlıyor. Arkadaşlar frene bastığımızda da göstergelerden birisi böyle coşuyor bu arada. Bakın şöyle göstereyim size. Buranın ışığı Yerköy'ün ışığı gibi arkadaşlar. 2 saat sürüyor. Bir bekle ya. Of. Koca otobüs. Arka tamam.
Dediğim gibi arkadaşlar bilet kesebiliyorsunuz. Biletler var, para üstü de var. Bir sıkıntı yok o bölümde. Yani şu otobüste bilet kesme olayı olmuyor biliyorsunuz. Yani oluyor da uğraştırıyor. İlk başta bozuk çıkıyor. Sonra siz işte mod dosyasını tekrardan yüklüyorsunuz. Farklı yerlere yüklüyorsunuz. Falan filan. Evet, şu yolcuları da bir alalım. Hatta bilet de şöyle bir göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar, biletler burada. İşte öğrenci tam falan filan. Para üstleri var işte. Buradan veriyorsunuz. Şuradan da bileti alıyor. Yani aynı sistem. Bunda bir farklı bir şey yok. Bu arada bizim arka açık. Arkayı kapatalım. Ya yeni otobüslere alışmışız. Arka kapı falan açık olduğu zaman gitmiyor biliyorsunuz. Hatta ön kapı açık olunca da gitmiyor. Bir de onlar gibi bir şey diyor. Bu din diyor. Biraz ses farkı da var. Ama bunlar sürmesi daha zevkli. Özellikle o eski man var arkadaşlar. SU yani su diye yazılıyor. O videoyu izleyin. O otobüs efsane. 302 sürdük. 302'yi izleyin eskilerden. Bir de arkadaşlar Körükler efsane. Icarus var Ego. Ona da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şurası da tren istasyonu. Yani burada da çok çalıştık. Buradan da yolcumuzu alalım. Spandau. Burası arkadaşlar West diye geçiyor. Batı hattı. Bu takır takır sesleri de bilet sesleri arkadaşlar. Şöyle duralım. Hatta şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar ben şu an çok ilginç bir şey fark ettim. Belki siz benden önce gördünüz. Belki de gülüyorsunuz. Şu an içerideki derece -6 ya. Bu insanlar da düşük sıcaklıktan bahsediyordu sürekli. Bu sıcaklık arkadaşlar eksi yöndeymiş. Yani biz camı falan boşuna açmışız. Onu bir düzeltelim yoksa adamlar donacak. Bir dakika abi, inmeyin sakın. Nasıl bir yol ya? Araç şöyle bir dursun. Hemen şu camları kapatın lütfen, bir daha camları açmayın.
Şurada bir yamuk kafalı abi vardı. Onun orada bir cam vardı. Oraya bakmam lazım. Şu muydu? Yok, bu değil. Şurada bir yerde olmaz sanıyor. Burada da yok. Neredeydi bu cam ya? Benim cam vardı. Bir de ona bakacağım. Galiba kapatmışlar camları. Açık cam yok. Tamam. Şimdi bana geçelim. Bir de şunları kapatalım. İçeri ısınsın iyice. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Evet. Ruhleben metro istasyonu ve Devlet Hastanesi, Milli Kütüphane. Tabi burada inişler yasak arkadaşlar. Burada indiremeyiz. Dönüşte indireceğiz. Bayağı bir dönüşte. Daha sonra MediaMarkt, Bauhaus, BP. Evet, yaya kırmızı yandığı zaman devam. Şurada da yolcuyu indirelim ve yolcumuzu alalım. Evet, bu arada arkadaşlar hat da değişti tabii ki. Onu da şöyle yapacağız. Neydi bu? 137 çift 0. Okey. Rota 1. Evet. Devam ediyoruz. Biraz trafikte oldu tabii, saatler ilerliyor. Adamın plakaya bak ya, tuvalet. Almanya böyle işte arkadaşlar. Sessiz, sakin. Tuhaf şoförleri olan. Evet, Bauhaus sol taraf. Sağ taraf BP.
Şöyle sinyal verelim. Bir de bu yeşil otobüsler çıktı arkadaşlar. Bunlardan yok. Sıcaklığı düzelttik bu arada. Otobüs son duraklara yaklaştıkça -2 dereceye kadar düştük. Artık insanlar dondu. Güneş de çok etkili. Gerçekten hızlı arkadaşlar. Evet, şurası da vergi dairesi. Şöyle vergi dairesinin yolcularını ayarlayalım. Tamamdır. Fren sistemi efsane. Bu arada sıcaklık tam şu an 0 derece arkadaşlar. Tam donma noktasında. 0.1 oldu.
Arkadaşlar OMSI'deki modlar %95 ücretsiz. Yani ben hangi modla oynuyorsam o modu bilin ki ücretsiz oynayabilirsiniz. OMSI için geçerli bu dediklerim. ETS'de biraz daha iş değişiyor. Orada da %80 ücretsiz diyelim. Yani 10 moddan 2 tanesi arkadaşlar ücretli olabiliyor. Bu arada bu nasıl güneş ya? Bu akşam güneşi bir acayip oluyor. Yeşil yanıyor, adamlar gitmiyor arkadaş, ben ne yapayım? Bu Tokiler yeni yapıldı arkadaşlar. Onun için burada durak yok. Durak gelecek ama. Hadi lan yürü. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz sona erdi. İstediğiniz modları dediğim gibi kesinlikle belirtin. Veya oynadığımız modlardan da olabilir. Hani abi kardeş şu çok güzeldi, şunu da bir daha çek, şunu da şu haritada oyna falan diyebilirsiniz. Türk haritalarından da arkadaşlar oynuyoruz. İzmir'de oynadık. Hatay'da oynadık. Bayağı oynadık. İstanbul'da oynadık. Onlardan da videolar yapacağız. Ankara haritası bir çıkmadı arkadaşlar yıllardır. Çıksa yapacağım bir şeyler de. Bizim Ikarus da çok efsane duruyor bu arada.
Şimdi bu yolcuyu indirelim. Biz Ikarus'la devam edeceğimiz için bununla yanaşmayacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapalım? Bunu şöyle bırakalım. Ya da şöyle bırakalım. Evet, yolcularımız bir iniş yapsın. Biz de şöyle bakalım arkadaşlar ne kadar yolcu kalmış. Gene bayağı bir getirmişiz. Gerçekten. Yani bozuk araçla iyi geldik buraya kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.